Merhaba arkadaşlar, Kasım ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Kasım ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımızın Kasım ayı genel açılım enerjilerine sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Aslında şunları gördüm. Bu mesajın sahibi Kova burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Kasım ayı destekleyici enerjilerini de bir tane daha isteyeceğim bu setten. Aldım, kabul ettim. Evet, şöyle yapalım. Senkronizasyon oldu burada. Güzel. Senkronizasyon olduğunda mesajlar güçlenir, her zaman belirtiyorum. Şöyle yapalım. Şimdi canlar, yolculukta hangi aşamada olduğunuz değişkenlik gösterecektir. Kolektif bir açılım bu. Karşılıklı konuşamadığımız için herkes lütfen kendisine göre değerlendirsin. Çünkü ilerleyişte bazıları buralardadır, onaylanacaktır. Bazıları halen bu mücadele alanındadır ve artık bazı farkındalıklar kazanıp Kasım ayı itibariyle bir bolluk bereket alanına ilerleyecektir. Tekrar herkes kendisine göre değerlendirsin. Burada 3 tane özgürleşilmesi gereken alan görüyoruz. Zihinsel ve duygusal anlamda özgürleşmeniz gereken 3 alan. Birincisi, bir şeyler sizi üzdü, kırdı, yaraladı. Bir şeyler kırıldı, döküldü. Başarısızlık, motivasyonsuzluk, keyifsizlik, cansızlık, umutsuzluk hissi var burada. Bir şeyler kaybettim, avcumun içinden kayıp gitti. İnanılmaz hüzünlüyüm, kederliyim. Görsel yeterince açık. Kim bilir neler yaşandı, değil mi? Hepimiz bir şeyler yaşıyoruz ve böyle hissedebiliyoruz. Fakat burada kritik bir enerji var. Buraya dikkat edelim. Burada kritik bir zihinsel oluş var. Ve bazıları için bazı insanları da anlatıyor olabilir. Bazı insan tiplemelerinden de bahsediliyor olabilir ama bazı insanlar dahi olsa bir zihin tipiyle yine bu insanlarla ilgili toksik alanda kalıyoruzdur. Bunu anlatır. Şimdi Bakın burada zaten sizin burcunuzun sembolizasyonu var, görüyor musunuz? Kova burcu nasıldır? Berrak bir değerlendirme gücüne sahiptir. Yenilikçidir, özgürlükçüdür, zihinsel anlamda özgürleşmeyi bilir. Çare, çözüm üretebilir. Hümanisttir aynı zamanda. O yüzden böyle güç savaşları ya da insanlarla sağlıksız savaşların içerisinde yoğrulmayacaktır. Zaman kaybetmeyecektir. O yüzden burada gücünüzü hatırlayın. Şimdi burada bir insan ya da bir takım insanlar yoksa alanda sahtekar zihinle mücadele ediyor olduğunuza delalet bu kart. Yani sizi oyalayan bir döngünün içine, bir oluşun içine, işte bir ilişkinin içine, bir kariyerin içine filan sıkıştıran bir zihin yapısıdır bu. Bir şeyleri görmezden geliyorsunuzdur, oyalanıyorsunuzdur, savsaklanıyorsunuzdur, etrafından dolaşıyorsunuzdur ya da basitçe gerçeklerin üzerine kılıflar geçiren bir zihindir bu. Yani içsel rehberliğiniz, ilahi rehberlik sizi mutlak surette bir sohbetle yön gösteriyordur. Bak bu oluş sana hizmet etmiyor, bu ilişki sana hizmet etmiyor gibi. Ama dur biraz daha deneyeyim, biraz daha oldurayım, biraz daha işte şunu deneyebilirim, şuradan kestirmeden gidebilirim yaptırır bu zihin yapısı. Ya da bir insan ya da bir takım insanlarsa güvenilmez insan enerjileridir. İtimat alanınızı sarsar. İşte türbülanslılardır, öngörülemez tutumlarla açığa çıkarlar vesaire. Her türlü buradan özgürleşmeniz gerekiyor kendi tabiatınızla açığa çıkarak. Burada ise yani inanılmaz stresli, huzursuz hissettiğiniz bir zihin yapısı var artık. Tedirginlik, stres, kaygı, huzursuzluk. Bu döngü tamamlanmış yalnız. 9. 9 tamamlanmadır her zaman. 9 bırakışlar, vazgeçişler, özgürleşme. 9 kalbin bilgeliğiyle hareket etme zamanı olduğunu anlatır size. Bilgelikle değerlendirme yap, bilgelikle dönüş, bilgelikle zihinsel anlamda dönüşme zamanı. Artık karanlık düşüncelerden, duygulardan özgürleşme zamanı. Size bunlar anlatılıyor burada. Burada ne görüyoruz? Bir 9 daha görüyoruz değil mi? 9. Tamamlanma. Şimdi canlar artık çok güçlü bir değerlendirme yapması gereken hale geldi döngü. Yapılması gereken, affedin. Yani nedir? Kapanışlar yapılacak burada. Çünkü bakın senkronizasyon var burada. 9, burada da onu görüyoruz. Burada bu kapanışları yapamadığınız ölçüde burayı ıskalarsınız. Her zaman söylüyorum, yükümlülüklerin farkında olmamız gerekir. Yükümlülükleri yerine getirdiğimiz ölçüde yaşamda bolluk berekete doğru açılırız. Burası güçlü değerlendirme, hasar tespit, ondan sonra kapanışlar, ondan sonra yaşamda bilgelikle ileriye doğru gideceksiniz. Şimdi nedir? Bir bakın bakalım, içeriye ve dışarıya çok güçlü ışık tutacaksınız. Yani iç dünyanıza ve dış dünyanıza eşit derecede güçlü ışık tutulacak burada. Bir şeyler döngüsünü tamamladı. Titiz, organize bir şekilde Bilgelikle değerlendirme var burada. Şimdi içinizde bazı oluş biçimleri vardır, bazı inanç sistemleri vardır, şu bu. Oralara bir bakacaksınız. Özgürleşmek gerekiyordur. İşte tembellik, örnek veriyorum, kıtlık bilinci, limitli düşünce biçimi, kurban zihniyeti, şu bu neyse. O sayfalar pırıl pırıl kapatılacak. Bırakacaksınız, özgürleşme gerekecek. Veya dış dünyada işte tekrar ilişkiler, bir kariyer, bir yaşam alanı, bir şey her neyse. İç ve dış dünyaya eşit derecede güçlü ışık tuttuktan sonra sayfaların kapatılması gereken alanların tespitinden sonra o eylem yerine getirilecek elbette. Ondan sonra değişim dönüşüm, yeniliklerle dolu bir döngü. Kader çarkı var burada. Artık daha dengeli, olasılıklarla dolu, seçeneklerle dolu, merkezinde kendinizi dengede hissettiğiniz bir çark hareket ediyor olacak. Çünkü buralarda çarkın dışında savrulursunuz. Ama bir türlü merkezlenemezsiniz. Bir türlü merkezde dengede hissedemezsiniz. Kabul edelim. O yüzden artık bunun zamanı gelmiş. Artık yani ilahi dönemeç burası. Şimdi bizler bazen dönemeçlere geliriz. İlahi dönemeçler bize bahşedilir. Fakat bizler insanlar olarak bir türlü bırakışlarımızı, kapanışlarımızı, vazgeçişlerimizi yapamayız. Dolayısıyla bu çark işlemeyecektir. Gerçekçi olalım. Artık daha lider olduğunuz, meraklı olduğunuz, öncü olduğunuz, efendim duygusal olarak dengede hissettiğiniz, bolluk bereket yaratabileceğiniz bir döngü sizi bekliyor burada. Ön lider olacaksınız, girişimci olacaksınız, içsel yeteneklerinizi de devreye sokacaksınız. Burayı siz başlatacaksınız. Çünkü irade bahşedildiği için bizlere iradenize karışılmaz. Dönemeçler verilir, irade size bırakılır. Her zaman anlatıyorum. Fakat bundan sonra bakın burada neler var. Şıkır şıkır bir döngü. Duygusal anlamda doygunluk, mutluluk, huzur, keyif. Duygular artık içeride güçlü bir şekilde besleniyor, büyütülüyor. Siz yapıyorsunuz bunu. Siz mutluluğu, neşeyi, keyfi, canlılığı, umudu, inancı içeride üretiyorsunuz artık. Çünkü 9 var burada da gördüğünüz gibi. Duygusal anlamda değişim, dönüşüm döngüsündesiniz ve bunu bilgelikle yapıyorsunuz. Dışarıdan beklemiyorsunuz. Kendi huzurunuzu, mutluluğunuzu, keyfinizi tesis ediyorsunuz. Öyle olması gerekir. Dışarıdan bekleme der bize bu kart. Öyle olduğunda o yüksek titreşimli duygularla mucizeleri, hediyeleri kendinize mıknatıs gibi çekersiniz. Çekim yasası çalışır burada. Yüksek duygusal frekanslarımızla kendimize bir takım gerçekleri çektiğimizi sürekli anlatıyorum. Şimdi burada ne var? Artık bir şeyler inşa ediliyor. Ürün, hizmet, hedef, amaç, yetenek, eğitim, kariyer, belki bireysel güç, belki ruhani güç, belki kişisel gelişim. Neyi geliştiriyorsanız burada. Burada umut var, emek var, çaba var, adanmışlık var. Bolluk bereketin kapısı burası. 8, portal burası, geçit. Hem kendinizi hem hasadınızı geliştiriyorsunuz burada.
Huzur var burada, dinginlik var, akış var. Mutlusunuz, keyiflisiniz. Burada ne var? Artık bir varoluşta bir erginlik boyutunu görüyoruz burada. Çünkü bazı sağlıklı seçimler yaptınız. Süreci sağlıklı bir şekilde yönettiniz. Bırakmayı bildiniz, özgürleşmeyi bildiniz. Artık daha sezgiselsiniz, daha çözümcülsünüz ve yaşamla, kendinizle, insanlarla olan ilişkileriniz son derece dengeli ve akışkan. Akıyor, takılmıyor. Yani ileriye doğru giden bir akışkanlık var burada ve birlikte hareket edebilmek var. O kadar güzel ki. Huzur var, duygusal özgürlük var ve manevi güç var burada aynı zamanda. Seçimleriniz sonucunda açığa çıkan bir erginlik boyutu. Buralarda kaldığınız sürece manevi titreşiminiz düşük kalacaktır, kabul edelim. Yeni bir yöne ilerleyin. Yalnız değilsiniz. Bu sette en sevdiğim kart bu canlar. Evet, artık kendi düşlerinize ve kendi yolculuğunuza odaklanma zamanı gelmiş. Yeni bir yöne ilerleyin dediğimizde bu belki bazıları şehir değiştirecektir, işte ev değiştirecektir, olabilir, seyahat edecektir ama burası yaşamın içinde bir ilerleyiş metaforu olarak bakın buraya. Yön değiştirme zamanı gelmiş arkadaşlar. Görüyoruz zaten burada, değil mi? Bariz bir yol ayrımı var burada. Ya burada kalacaksınız ya yeni yönünüze doğru ilerleyeceksiniz burada. Burada 4 tane kart yeni yolunuz, yeni yönünüzü anlatıyor. Düşlerinize ve yolculuğunuza odaklanın. Yalnız değilsiniz. Melekleriniz yanınızda. Özeti bu. Seviyorum canlar sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.